UndefinedGames'ten herkese merhabalar. Ben Samet, yanımda birisi var bu videomda.
Ben de Samet.
Evet. Bugün Samet'le beraber <laughs> Samet'e şey oynuyoruz, Rush.
Evet. Aynen.
Arkadaşlar Skywars serimi 5 video yapacağım. Ben de bir yeni seri oluşturayım dedim. Ama Rush'ı 10 bölüm yapmayı düşünüyorum. Çünkü Rush daha çok seviyorum Rush'ı. O yüzden 10 bölüm yapmayı düşünüyorum. Neyse, bu da benim orijinal çarım değil arkadaşlar. Şöyle bir şey yazayım. Gördüğünüz gibi LP Suma. Benim orijinal çarım Havum ama ban yedik. Bir aptallık yaptık, ban yedik.
Şuna söyle de kazma ya.
Bandan da gelirsek ne?
Kazmasın.
Çocuk şey yapıyor kanka, kale yapıyor. O oraları cam yap, cam gibi yap. Şu neyse. Ya bu ne cenabetlik, 31 demir gelmiş. 31 demir mi? 31 bronz pardon. Of, sen şöyle yap, çocuk cam yapıyor.
Hani dedim ne ara buldu demiri.
Çocuk cam yapıyor. Yok lan, 31 demiri nereden bulacağım? Daha toplayıcıya gelmemiştir o kadar demir. Neyse şöyle kaleyi yapalım da. Böyle uzun süreceğe benziyor.
Evet. Ya biri şu bebeğe akıl versin ya.
Oyun kastı ya. Kime? Kanka cam yapıyor çocuk ya. Amacı kötü değil. Vay. İyi olmuş yatak.
Hayır yani et taşıyla yapmıyor ki.
Şeyi mi? Yatağı mı?
Evet.
Ha aynen ha. Sen kanka bir kaplama geç end taşıyla, gerisini şeyle yapalım. Çünkü ya
He, yani altında et taşı olduğunu fark etmesinler diyorsun.
hayır yani. Ha aynen, altına end taşı olduğunu fark etmezler işte. Ya o bize bir avantaj sağlamaz da. Ya olsun yani, fazla end taşı kullanmana gerek yok. Bazı bölgelerini sen endle kapla. Hemen şöyle. Zaten end olsa da olmasa da yani hemen saldırıyorlar. Ben bile saldırıyorum ende bakmadan. Gidip artı TNT yapmıyorum ki. Şimdi bize bir demir verin arkadaşlar. Aa, iki demir. Ya sen, ha sen değil mi kanka? Kalsın sen. Sen de kalsın. Ben yabancı zannettim. Sana geldiyse kalsın.
Demirleri aldım.
Aa attı bu da.
İki tane kılıç.
Abi! Bana da at.
Kılıç mı?
Lag var bende, yok sana demiyorum.
Al kılıç atayım. Güzel bir yere gel.
Dur kanka. Kılıca gerek yok ya, ben bunları alıyorum.
Dur 2 demir istiyorum. Vermiyor ki.
Göğüslüğün var mı senin?
Arkadaşlar siz siz olun, asla böyle cimrilik yapmayın. Hakikaten oyunu kazanamıyorsunuz sonunda. Yok gözlük yok.
Al. Al sana bir gel. Bir gel bir gel. Bir gel kılıç vereyim gel.
Ya kanka. Sağ olasın. Hadi la iki demir istiyor. Şundan da vermiyor.
Ben yapıyorum. Ben gidiyorum o zaman, dalıyorum.
Oh. Yol yap kanka, sen yol yap. Yolumuz var mı? Yol yok. Bir de şu an üstünü kapatalım ya. Şu an ben var gücümle kapatıyorum.
Oo, 9 tane demir aldım.
9.
Evet.
Bana bir tane chestplate yapsana.
Tamam.
Lazım da. Ya ben böyle şanssızlığım var ya. Tamamdır. Ben hemen şuradan.
Sana göğüslük mü yapayım?
Aynen aynen. Chestplate.
Arkandaydı.
Hani?
Al.
Sağ ol kanka. Geri kalanında da TNT yap zaten. Bir tane gold iste. İnşallah onu da verir. Tamam süper. Kalemiz iyi durumda şu an. Şöyle şuraya da şunu yapalım da. Şöyle hemen kalenin üstüne gelirseler vurunca düşmeyiz. Of yine ya yanlış oldu. Lag giriyor kanka, sana da oluyor mu lag?
Bir ara oldu sonra düzeldi.
Hı, tamam. Tamam merdiven güzel. Ya. Böyle güzel bir şey yapmaya çalışıyorum da. Tamam. Şimdi yol yapmamışız değil mi? Güzel. Tamam toplayalım da bari. Sen mi topluyorsun kanka? Bana biraz bronz atabilir misin? Hatta bayağı bir at da yol yapayım. Sağ olsun kardeşim.
Hemen şuradan bir bronz. Süper. Tamam. Ya şimdi de aslında çok sıkıcı geçiyordur video. Niye çatışma anı yok? Şöyle hemen. Ben yol yapıyorum kanka.
Ben de çakmak yaptım. Hadi gidelim.
TNT var mı?
Ne?
TNT.
Var 3 tane. Yeter mi?
Yeter yeter, artar bile.
Sen kime doğru yol yapıyorsun?
Kırmızılara. Oğlum bu şunlara baksana, zengin gözüküyorlar. İyi item çıkar bunlardan.
Çabuk koş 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 koş.
Koşamıyorum kanka. Hile değilim.
Arkaya dikkat.
Okçu var mı? Okçu olmadıktan sonra tım değil de okçu varsa fena.
Yalnız arkanda var. Birisi kırmızılı bekliyor.
Oku var mı oğlum? Kanka oku varsa söyle sen.
Geliyorlar demesin de. Düşersem bilgisayara yumruk atarım biliyor musun şu anda?
Ben çok pis küfür yağdırırım, o değil de.
Yemin ederim.
Aa okçu. Okçu, yemin ederim okçu.
Okçu mu lan o?
Aa oku yok mu şerro'nun?
Bizimki okçu lan.
Gel gel gel. Aa patlatıyor.
Aman be.
Aa! Of! Bu neydi ya böyle? Çok pis bir şey oldu.
Kapak olsun. Ve adamı böyle götürürler. Yeah.
Oğlum.
Woohoo!
Abi biraz sessiz ol. Oğlum o neydi lan öyle? Ben adamın TNT'siyle patladım. Ben orada TNT patladı zannettim. Bu neydi ya? Siz hakim çıktınız mı oraya? Şşt, kanka.
Ha. Ne?
Siz şu an bura bizim mi? Of, item.
Ne bura bizim mi?
Item'a doyum yok. Hadi Allah giy giy ha.
Bir sürü item var be. Kanka ben patlattım yalnız.
Adamsın.
Haber.
Ya bir güzel bir şey düşmemiş ya. Bu mu güzel item kanka?
Oo, bende süper itemlar var abi. 2 tane kazma, 3 tane kazma, 2 tane, pardon 4 tane kazma, 2 tane kılıç, 3 tane gold. Gerisi bir tane çakmak, bir tane göğüslük, gerisi full şey, üstlük.
Sen buna iyi item mi diyorsun kanka?
Şerefsizlere doğrulanmayı düşünüyorum ve aşağı düştüm, süper.
Aa, ya ne yapıyorsun ya? Neyse hadi gel şunları öldürek. Puan kasah biraz.
Benim itemlarım aşağı düşünce ki.
Oo, TNT düştü çocuktan. TNT'sini aldım.
Benden düşmüştür belki.
Nereye düşüyor kanka senden? Pardon ama. Kanka bunlar biraz ezo. Ya öyle şimdi çocuklara hakaret etmedim ama yani çok güzel itemler de yok. O anlamda söylüyorum ezoyu hemen şöyle. Ne var? Yo, hacker var. Hack mi yok? <laughs> Çocukta lag var.
Kimde lan?
Aa, kanka bunların yatağı yok. Yaşadık.
Vallahi mı?
Vallahi yemin ederim yok.
Sadece yeşiller ve sarılar kaldık. Biz kaldık yani. TNT var mı sende?
Yok. Ha var var ama yatakları yok ki bunların. TNT olsa ne olacak?
Yeşiller kaldı. Yeşiller o zaman sadece.
Yok hayır. Aynen. Ya dal öldür ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam kazanmadık mı? Hadi neyi bekliyorsun? Biz sarı mıydık? Evet.
Evet. Şu anda yeşillere doğru gidiyorsun değil mi sen?
Aa, yeşiller ölmemiş. Kanka bunlar ölmüş.
Nereye ölüyor abi?
Ben buradakiler yeşil zannettim. Buraya yeşillerin adı var. Neyse karıştırmışım. Ben de seviniyorum ya oyun bitti diye.
Benim çok bir şeyim yok. Gitsin bir şey olmasın.
Neyse kanka geldi.
Uy uy uy. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağı düşüyordum.
O çocuğa bir koydum. Kız o galiba. Kıza bir koydum. Koyuş o koyuş. <laughs> Ha buna da koyuş o koyuş.
Kapak olsun. Mal işte. Arkama bakacağım diye düştü geri zekalı. <laughs>
Oo patlattım patlattım patlattım.
Gitti mi? Bitti mi?
Bitti.
Kazandık o zaman.
Kazandık.
Oyun erken bitti be.
Aynen iyi oldu bu. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. İyi oyunlar diliyorum size. Abone olmayı unutmayın. Lan nerede tuş? Ha.